Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande Erçel yeni dizisi Bambaşka Biri ile sosyal medyada etkisi altına aldı. Hande Erçel ve Burak Deniz ikilisinin başrollerinde yer aldığı Bambaşka Birisi dizisi sosyal medyada çok etkili bir başlangıç yapması dikkatlerden kaçmadı. Özellikle de Hande Erçel'in yeniden televizyon dizisinde gören hayranları sosyal medyada adeta dalgalandırdı. Binlerce paylaşım yapan Erçel'in hem yerli hem de yabancı hayranları büyük destek verdiği Bambaşka Biri isimli yeni dizi projesi pazartesi günleri alternatif yapımlardan birisi olarak öne çıkıyor. Burak Deniz'in Türkiye'nin en ünlü haber spikerlerinden Kenan Öztürk karakterinde hayat verdiği dizi farklı hikayesiyle öne çıktı. Hande Erçel ise Savcı Leyla karakterinin izleyiciler tarafından çok beğenildiği söylemek lazım.
Exterior, inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last.